Dini hikayeler. Musa aleyhisselam zamanında hiç kimsenin sevmediği, günahkar bir adam vardı ve adam öldü. Bu da adam mı diye çöplüğe attılar. Allahu Teala Musa aleyhisselama emretti, benim falanca çöplükte bir evliya kulum var, onu oradan çıkar, temizle, namazını kıl ve defnet. Musa aleyhisselam adamı çöplükten çıkardı, güzelce yıkadı, kefenledi, namazını kıldı. Bu arada ahali şaşırdı, Allah'ın Resulü bunların çöpe attığı adamı temizliyor, kefenliyor, namazını kılıyor. Definden sonra Musa aleyhisselam adamın evine geldi. Ey hatun, bu adam ne yaptı, hangi hayırlı ameli yaptı? Soru işareti. Kadın dedi ki, ya Resulallah, bu hiç kimsenin sevmediği, herkesin kendinden kaçtığı birisi, bunun iyi bir ameli yoktu. İyi düşün, bunun hayırlı bir ameli, iyi bir işi var. Kadın yine, hiçbir iyiliği yoktu, hep günah işlerdi dedi. Üçüncü defa sordu. Bunun mutlaka bir şeyi var ki, Allahu Teala bana bunu defnetmemi söyledi. Kadın dedi ki, bir gün Tevrat okuyordu, okurken Muhammed aleyhisselamın Ahmed ismi geçti. Bu bizleri ayırmasın inşallah. Amin. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.